Dostlar, 2023 Motobike Fuarı'ndayız ve ekipman kısmını geziyoruz. Alt kattaki ekipman kısmını. Hemen arkamda bizi de destekleyen, sponsor olan, sizlere güzel güzel ürünler hediye etmemizi sağlayan Kaan Master'ın standını gördük. Gelin isterseniz beraber bir gezelim standı. Neler var neler yok. Fuara özel bir şeyler yapmışlar mı yapmamışlar mı bakalım. Merhaba aslanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Biz şimdi takipçilerimiz için şöyle gezerken sizle karşılaştık. Siz de zaten ürünlerinizle bizim takipçilerimize hediye ediyoruz. Biz destekliyorsunuz. Dolayısıyla gelen dostlarımız, gelecek olanlarımız için neler var neler yok standta, indirimler neler. Onların bir bilgisini sizden alalım ama ben size sesiniz gelsin diye şunu da size bir vereyim. Evet, bayağı büyük bir stand yapmışlar, güzel. Geçen seneye göre biraz daha büyümüş standınız, onu gördüm.
Evet, standımız büyüdü. Burada yedek parça köşemiz var. Zincir, motül, akü, filtre, her türlü ürün için Volkan Bey'den de destek alabilirler.
Şimdi evet, Volkan ne haber? İyi valla, ne yapalım, geldik biz ziyaret ediyorduk, sizi gördük. Yedek parçaları da getirmişsiniz gördüğüm kadarıyla. Şimdi benim merak ettiğim fuara özel bir indiriminiz var mı yedek parça konusunda, nedir ne değildir?
Yedek parçada fuara özel %15 indirimimiz var.
%15 indiriminiz var.
Evet.
Yani mesela atıyorum şurada akü görüyorum. Ne kadar bu akü mesela?
Örnek veriyorum 3000 lira. Anında %15 fiyatı düşüyor.
3000 lira. Ciddi bir indirim takipçilerimiz için.
Evet. Tabii.
Size fuarı ziyaretçileri için. Onun dışında filtrelerimiz vardı. Şu ürünlere bir daha bakıyorum. Zincirlerimiz vardı.
Akü şarj cihazlarımız var. Özellikle kış aylarında.
Şu çok güzel bir ürün. Onun fiyatı ne mesela şu an abi?
Bu 1250 lira. Bunda direkt tek fiyat kampanyası bu ürüne özel. Bu ürün direkt 1000 lira.
1000 lira.
Peşin alımda 1000 lira.
Düşünüyorum şu an, niye düşünüyorum? Alayım mı acaba diye düşünüyorum. Çok ciddi bir fiyat. Var mı elinizde ürün?
Elimizde var.
Tamam abi, ben çekimden sonra bir şey yapalım. <laughs> Fiyat çok uygunmuş bu arada. 1000 lira kaçırmamak lazım abi onu. Tamam, çok teşekkür ettim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Yoğunluğunuzu görüyorum. <laughs> Şimdi Volkan'ı yakalamışken burada teknik bilgisini Volkan'dan aldık. Burada yine Braking'in diskleri var.
Tabii.
Balatalarımız var. Zincirler var. Şöyle baktığımız zaman. Yine LP batarya kutuları var. Evet, burası da KN Master'ı KN Master yapan Seda Hanım, merhaba.
Hoş geldiniz.
Intercom Bluetooth kulaklık setlerinin olduğu yer. Şöyle baktığımız zaman zaten birçoğunu biz zaman zaman kanalımızda inceliyoruz. Ve hatta size hediye ediyoruz. Yakında bu arada bir incelememiz daha olacak. Biliyorsunuz bir yeni kask aldım. Kaskla ilgili kaskıma bir tane intercom alacağım. Söz vermiyorum ama olursa aynı intercom'dan bir tane de size alıp hediye edeceğim dostlar. Onun için takipte kalın diyorum.
Şöyle bakalım.
İnterkomlarımızda fuara özel %10 indirim var.
Heh.
Sadece 2050 modelimizde fuara özel %15 indirimimiz var.
15 indirim var. Tüm interkomlarda %10 indirim. KN 2050'de %15 indirim.
%15 indirim.
Normal fiyatlar üzerinden. Şurada da fiyatlar yazıyor anladığım kadarıyla. Bunlar indirimli fiyatlar mı? Şu aşağıdakiler indirimli fiyatlar. Yani 1590, 1435 baktığınız zaman. Evet, şu bizim KN 6000 değil mi? Hedefimizde olan interkom bu arada bu. Onun da ipucunu verelim. Kolay gelsin. Şöyle geçelim. Valla bayağı yoğunsunuz.
Evet, kalabalığız bugün.
Şunu gördüm, sizin paylaşımınızda da gördüm. Bu denemek, test etmek için değil mi?
Evet.
Onun dışında satılan bir şey değil yani.
Yani ses kalitesini denemek.
Ha, yani geldiğiniz zaman burada hani ses kalitesi, müzik kalitesi nasıl, bunu da birebir bu kulaklık vasıtasıyla test edebiliyorsunuz dostlar.
Burada bandanalarımız mevcut. Fuara özel 30 TL. 3 tane alan müşterilerimize de bir tane bize hediye ediyoruz.
Yani 4 tane aldığınız zaman 90 liraya 4 tane almış olabiliyor.
Evet, doğru.
Bandanada da bayağı bir çeşidiniz var.
Evet, tüm desenli, düz renk, reflektörlü olarak çeşitlerimiz mevcut.
Baktığınız zaman. Evet. Yine reflektif yelekler, yasal zorunluluk.
Yeleklerimiz, evet.
Bunlar var.
Bu köşemizde telefon tutucularımız.
Evet, yine motorcuların olmazsa olmaz aksesuarı demeyelim artık, bir gereklilik haline geldi. Telefon tutucular. Bunlarda durum nasıl? Yani indirim aynı şekilde mi?
Bunlarda da %15 indirimimiz mevcut.
%15 indiriminiz mevcut. Ben hangisini kullanıyorum? Şunu kullanıyorum. Üzerinde şarj noktası da olan. Gayet de memnunum. Herhangi bir sıkıntı yaşatmıyor. Şöyle bakalım. Evet. Son olarak interkomların devamı da burada.
Bu köşede de tekrar interkomlarımız mevcut. Bu arada kadın sürücülere özel ekstra %5 indirimimiz var.
Öyle mi?
Onu da duyurmuş olalım.
O onu son dakika iyi oldu. Hangi ürünlerde bu?
Tüm ürünlerde
Hepsinde. Ha, yani %15 artı 5, %10 artı 5.
%5 ekstra indirim var.
Yani %5 artı %5 indirim yapıyorsun.
Evet.
Süper. Güzel. Buraya geldik. Evet. Peki, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Başarılar, kolay gelsin. Abi şimdi Aslan'la vedalaştık ama benim aklım şu cihazda kaldı. Şu cihazı bana bir anlatsana sana zahmet abi. Hemen bir bakalım mı?
Abi bu cihaz motorlarınızın özellikle kış aylarında yatırdığınız zaman aküsünün bitmesini engelliyor.
Tamam.
Ayda bunu iki kere taktığınız anda akünüzü uzun ömürlü kullanabilirsiniz. Motorun aküsünü dediğim gibi korur. Hem araba hem motosiklet için 6 volt ve 12 volt olarak seçenekleri mevcut.
Güzel abi.
Taktığınız zaman otomatik olarak algılar, siz manuel olarak da modlarını değiştirebilirsiniz. AGM akü, kuru akü, sıvı akü vesaire diye geçişler yapabiliyorsunuz.
Her türlü aküye de uygun.
Evet.
Sadece arabaya da uygun öyle mi?
Araba ve motosiklet için de uygun.
Ha, süpermiş ya.
Sadece 24 voltluk tır aküler için uygun değil. Öyle söyleyeyim.
Yani ya şöyle söyleyeyim ben. Şimdi bu tabii hani yeni bir şey değil. Bununla ilgili piyasada bir sürü marka var.
Evet.
Ben hatta bir uzak doğu menşeli bundan bir sene önce falan almıştım. Kullanıyorum ama onun mesela fiyatına baktım 700-800 liralar falan çıkmış. Ben o zaman 300 liraya almıştım. Yani şimdi 1000 lira dediğin zaman yani Bosch marka bayağı bir beni şey yaptı yani.
Bosch Alman markası. Evet.
Bir aklımı çelmedi değil yani.
Sabah Bulgar müşterim geldi. Dedi biz bu cihazı kullanıyoruz, çok memnunuz dedi. 4 tane aldı gitti.
Alır gider abi. Bu fiyatı alır gider.
Evet.
Şeyi sormayı unuttum ben Aslı Hanım'a. Bu kredi kartı mı, nakit mi? Satışlarınız nasıl burada?
Bu fiyat nakit ve havale de geçerli.
Nakit fiyatı. Havade. Kredi kartıyla ödeme yapılamıyor mu genel anlamda?
Kredi kartla %15 indirim oluyor 1250 lira üzerinde.
Ha, 1250'den %15 indirim oluyor.
Evet.
Ama genel ürünleri alırken de müşteriler gelip burada kullanabiliyorsunuz.
Tabii genel ürünlerde kredi kartını kullanabiliyor. Vade farklı taksit de yapabiliyoruz.
Anladım. Ama bu 1000 lira fiyat nakit veya da havaleyle olan fiyat.
Nakit ve havaleye geçerli.
Vallahi ne bileyim ya, aklım kalmadı değil. Güzelmiş. Ya bir de bunun şey özelliği güzel. Mesela soketli bunu motorum ben Afrika'da öyle yapmıştım.
Soketli. Biz mesela Goldwing'de aynen öyle yaptık.
Heh.
Aküye bağladık, soketi kenardan bıraktık.
Aynen öyle.
Tak çıkar yapıyoruz.
Tak çıkar, seleyi kaldırıyorsun, takıyorsun, söküyorsun.
Evet. Aynen öyle.
Ben öyle kullanıyorum Afrika'da. Güzel oluyor abi. Tamam abi, teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.